Sabah uyanıyorsun, elin telefona gidiyor. Henüz gözlerini tam açmadan ekranda kayıyorsun. Bildirimler, haberler, mesajlar. Beynin uyanmadan önce zaten kaosa dalmış durumda. Ve sen bunu normal sanıyorsun. Ama işte tam burada, işte o ilk otuz saniyede günün nasıl geçeceği belli oluyor. Çünkü akıllı olmak sadece ne bildiğinle ilgili değil, nasıl yaşadığınla ilgili. Biliyor musun, sabah uyandığında beynin en temiz haliyle kortizol yükseliyor. Dopamin dengede, dikkat mekanizman sıfırlanmış vaziyette. En keskin, en odaklı anın, sonra eline alıyorsun telefonu. Bir mesaj, bir video, bir haber, bir şok. Beynin aniden bilgi bombardımanına giriyor. Dopamin patlaması, stres dalgası, dikkat dağılması. Hepsi birden. Ve sen daha gün başlamadan beyninin en iyi enerjisini çöpe atmış oluyorsun. İşte bu yüzden öğleden sonra odaklanamıyorsun. Çünkü sabah beynini kaosu kovalamaya programlamışsın. Akıllı olmak istiyorsan uyanır uyanmaz ona gürültü verme. Sessizlik ver. Temiz başlasın. Ve göreceksin, düşüncelerin dağınık değil, keskin hissedecek. En iyi beyin destekleyicisi kahve değil, güneş ışığı. Sabah dışarı çıktığında ışık gözlerine vuruyor ve beynine diyor ki, uyan, gün başladı. Kortizol salınıyor, melatonin dengele, iç saat sıfırlanıyor. Aynı sistem. Aynı gün boyunca odağını, enerjini, ruh halini kontrol eden sistem, bir de yürüyüş ekle. Beynin çift etki alıyor. Hareket oksijen getiriyor. Başarı hissi dopamin sağlıyor. İşte bu yüzden yürürken fikirler daha kolay geliyor. Çünkü beyninin sinir sistemi bu şekilde evrimleşmiş. Hareket halindeyken daha iyi düşünüyorsun. Sen sadece bacaklarını hareket ettirmiyorsun. Sinir sistemini açıyorsun. Ve günü böyle başlatınca beynin beş fincan kahve içmeden de uyanık kalabiliyor. Yani evet, çık dışarı, biraz doğaya temas et. Beynin yüzde yetmiş beş su ve sekiz saatlik uykudan sonra kuruyuş durumda. Sabah hissettiğin o sis her zaman yorgunluk değil. Susuzluk. Hidrasyon sadece yüzde iki düştüğünde bile odak, hafıza ve refleks hızın yavaşlıyor. Beyin hücrelerin kelimenin tam anlamıyla küçülüyor. Yani kahveden önce, kahvaltıdan önce su iç. Sadece susuzluğunu gidermiyorsun. Kan akışını, oksijeni, beynindeki elektriksel sinyalleri yeniden aktif hale getiriyorsun. Bir tutam tuz veya elektrolit ekle istersen. Gece kaybettiğin mineralleri geri kazanırsın. Nöronlar daha hızlı ateşlenir, daha uzun süre keskin kalırsın. Çoğu insan güne uyarılma ile başlıyor. Sen sirkülasyon ile başla. Çünkü beynin susuzsa ne kadar akıllı olduğun önemli değil. Tam güçte çalışmıyor. Beynin yediğin her şeyin yüzde yirmisini yakıyor. Oysa vücudunun sadece yüzde ikisi. Yani ona ne verdiğin çok önemli. İyi bir kahvaltı sadece kalori meselesi değil. Kimya meselesi. Yumurta veya balık yağındaki omega üçler nöronlarını esnek tutuyor. Sinyaller daha hızlı geçiyor. Ceviz ve yaban mersini gibi şeyler antioksidanlarla hafızanı güçlendiriyor. Yulaf veya meyve gibi dengeli karbonhidratlar ise çöküş olmadan glukoz veriyor. Bunları atlayınca beynin yetersiz yakıtla çalışıyor. Huysuzlaşıyorsun, dağınıklaşıyorsun, yavaşlıyorsun. Yorgun olduğun için değil, beynin aç kaldığı için. Bir de abur cubur var.
Ödül sistemini kandırıyor, anlık dopamin veriyor ama arkasında hiçbir besin bırakmıyor. Tok hissediyorsun ama beynini boş yere çalıştırıyorsun. Yemek, odak yakıtıdır. Net düşünmek ile parazit içinde düşünmek arasındaki fark. Yani bir dahaki sefer yemek yerken isteklerini değil, nöronlarını besle. Beyninin en keskin saatleri sabah. Prefrontal korteksin mantık, odak ve problem çözme merkezi tam şarjda. O yüzden onu boş sohbete veya kaymaya harcama. Kullan. Seni gerçekten düşündüren bir şeye odaklan. Seni zorlayan bir problem, bir bulmaca, zor bir yazı. Çaba gerektiren bir şey. Çünkü her seferinde o zorluğu aştığında beynin kelimenin tam anlamıyla değişiyor. Nöronlar ateşleniyor, yeniden bağlanıyor, odak ve dayanıklılıkla ilgili yollar güçleniyor. Zeka bu aslında. Akıllı doğmak değil, zorlandığında sabit kalmayı öğrenmek. Sabah zor bir şey yap, günün geri kalanı daha kolay hissedecek. Çünkü beynin antrenmansını çoktan yapmış olacak. Beynini uyandırmak için mükemmel bir antrenman şart değil, sadece hareket veya şok lazım. Soğuk su cildini vurduğunda vücudun bir patlama halinde norepinefrin salgılıyor. Odak, dikkat ve ruh halini artıran bir nörotransmitter. Kalp hızın yükseliyor, damarlar daralıyor, beynin baskı altındaymış gibi yanıyor. Sıfırlama butonu gibi. Hafif egzersizle de aynı şey oluyor. Birkaç şınav, esneme veya yerinde zıplama oksijeni doğrudan beynine pompalıyor ve endorfin salgılıyor. Bu karışım hafızayı keskinleştiriyor, reaksiyon hızını artırıyor ve sabah tembelliğini kahveden çok daha iyi öldürüyor. Soğuk mu, hareket mi? Fark etmez. İkisi de vücuduna aynı şeyi söylüyor. Hayattayız. Hareket etme zamanı. Ve kanın bir kez hareket etmeye başladığında düşüncelerin de hareket etmeye başlıyor. Beynin sonsuza kadar odaklanamaz. Patlamalar halinde çalışır. Yaklaşık bir saatlik derin odaktan sonra prefrontal korteksin glikoz ve dikkat konusunda tükenmeye başlıyor. İşte o zaman hatalar sürünüyor ve her şey olduğundan daha zor hissettirmeye başlıyor. Kısa bir mola bu sistemi sıfırlıyor. Daha yavaş değil, daha keskin dönüyorsun. Ama dinle, bu sadece gerçekten çalıştıysan işe yarıyor. TikTok kaydırdıktan beş dakika sonra mola vermek sayılmaz. Ve bir görev yaptıktan sonra bir saat ortadan kaybolmana da gerek yok. Numara dengede. Sıkı çalış, kısa dinlen, tekrarla. Ayağa kalk, esne, su al, nefes al. Beyninin devrelerinin sıfırlanmasına izin ver. Çünkü dinlenmek tembellik değil. Bakım. Ve genellikle toparlanmayı öğrenenler, sadece mücadele etmeyi öğrenenlerden daha uzun dayanıyor. Uyumadan hemen önce beynin en emici halinde, gördüğün, hissettiğin ve öğrendiğin her şeyi hafızaya dosyalamak üzere. O yüzden ona saklayacağı bir şey ver, bir sayfa oku, kısa bir ders izle veya yeni bir fikir üzerine düşün. Küçük bir öğrenme bile uyku sırasında tekrar ediliyor. Bilgi böyle yapışıyor. Bütün gece çalışmana gerek yok. Dalıp gitmeden önce sadece bir küçük düşünce. Çünkü yatmadan önce beynini beslediğinde dünden biraz daha akıllı uyanıyorsun.
Hiç dinlendirmezsen beynini kandıramazsın. Uyku boş zaman değil, bakım zamanı. Sen yokken beynin öğrendiğin şeyleri tekrar ediyor, gereksiz veriyi temizliyor ve yeni anıları uzun süreli hafızaya kilitliyor. İşte bu yüzden bütün gece çalışmak daha iyi öğrenmeni değil, daha hızlı unutmanı sağlıyor. Ama işte numara, beynin rutini seviyor. Her gün aynı saatte uyuyup uyandığında sirkadiyen ritmin mükemmel senkronize oluyor. Kortizol ve melatonin bir ekip gibi çalışmaya başlıyor. Gündüz odak, gece toparlanma. Mesele sadece ne kadar uyuduğun değil, ne zaman uyuduğun. Çünkü uykun kaotikse beynin ne zaman yeniden inşa edeceğini asla bilemiyor. Yani sabah başlamadan önce yapabileceğin en akıllı şey, günü doğru bitirmek. Gördün mü? Akıllılık sır değil, sistem. Her sabah aynı şeyleri yapan, beynini koruyan, ona yakıt veren, onu zorlayan ve dinlendiren insanlar. Sen hala her gün kaotik yaşayıp farklı bir sonuç bekliyorsun. Ama bugün bir şey değiştirebilirsin. Telefonunu on dakika geç aç. Dışarı çık, su iç. Zor bir şey yap. Erken yat. Küçük şeyler. Ama her gün tekrarla. Çünkü seni akıllı yapan bir gün değil, seni akıllı yapan her gün tekrar ettiğin o küçük düzen. Şimdi ise videoyu buraya kadar izlediyseniz abone ol ve bildirim zilini aç.